Başbakan Erdoğan, İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği'nin Kutlu Doğum Haftası etkinliğine video konferans yöntemiyle katıldı. Erdoğan yaptığı konuşmada İmam Hatip okullarının ülkenin gözbebeği olacağını söyledi.
Yaptığımız yasal düzenlemeyle alemlere rahmet olarak gönderilmiş Resul-i Ekrem'in mübarek hayatını, yani Siyer-i Nebi'yi Kur'an-ı Kerim dersiyle birlikte seçmeli ders olarak okullarımıza kazandırdık. Şunu da burada büyük bir memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Bir baskı ve zulüm neticesinde kapatılan İmam Hatiplerin orta kısımlarını yaptığımız bu düzenlemeyle yeniden açtık. Bizlere bunu nasip ettiği için Rabbime şükrediyorum. İmam Hatip okulları bu ülkenin ve bu milletin gözbebeği olacaktır. İmam Hatip okulları aziz milletimizin tam anlamıyla varını yoğunu ortaya koyup inşa ettiği, inşa ettirdiği, yaşattığı, koruyup kolladığı okullardır. Milletin sahiplendiği, milletin şefkatle bağrına bastığı bu okulları bugün yeniden millete iade etmenin, bugün yeniden milletle kucaklaştırmanın bahtiyarlığını hep birlikte yaşıyoruz. Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış, Siyer-i Nebi'yi kendisine rehber edinmiş İmam Hatip mezunları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da inşallah bu milletin, bu ülkenin, hatta insanlığın hem hizmetkarı hem de medarı iftiharı olmaya devam edecektir. Allah'ın izniyle Hazreti Peygamber'in ve şehitlerimizin şefaatiyle, aziz milletimizin ve sizlerin gayretleriyle inşallah bu topraklar üzerinde Kur'an-ı Kerim ebediyen okunacak, Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi hiç sönmeyecek, ezan-ı Muhammedi hiç susmayacaktır.